Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta War Tycoon'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama bu görmüş olduğunuz benim arkadaşım Çınar kendisine saldırmamı istedi. Bu yüzden saldıracağız. Alo? Aha. Evet, tabii ki de. Açmayacağım kapıyı. Ay yo yo, yok öyle bir şey. Yo Çınar. Yo. Kurt Cobain'e. Evet. Birazcık arkadaşım Çınar'ı bir yok edeceğiz. <laughs> Üç kişi toplandık, dalıyoruz. Benim real ol. Düt düt düt. Evet, hemen hazırsanız biz saldırıya bir geçelim. Size ses normal geliyor. Tamam, sıkıntı değil. Şimdi o ne? Alfa. Stinger Bravo'ya gelmiş. Eymen Foxtrot'ta, tamamdır. O ne? Yalnız o şimdi şeyle gelecek ya. Neydi? Evet, hemen şöyle bir gidelim. Olur olur. Gelirim Çınar'cığım. Sıkıntı değil. Son zamanlarda arkadaşlar bu arada anime mangaya başladım. Mangaya değil de gerçi animeye başladım. Manga şeylerini. Yani açıkçası Lupin 3 gibi bir manga öneriniz varsa yorumlara beklerim açıkçası. Bayağı sardı beni çünkü. Ama lütfen şöyle abidik gubidik mangalar falan yazmayın ya. Ne bileyim hani böyle kötü şeyler içeren. Ben normalini istiyorum animenin. Gerçekten hani şöyle duygusal olabilir. Yani Takopi'nin ilk günahı diye bir tane manga var. Onu şu an izliyorum. Anime daha doğrusu, manga değil. Manga onun yazı versiyonu. Yani onu önermeyin, zaten onu şu an izliyorum da. Abo, saldırıya geçmiş bunlar. Eymen, yani Çınar'ı alman zor. Çınar gerçekten iyi oynuyor. O yapar. Bir şey füze attı bu arada bana. Ama anlamadım.
Hexok. Telefona bakıyordum. Bakma. Bayağı basit yani, bakma. Abi niye bir sürü Arap var? Uuu, Pay to win Kids. <laughs> Ne saçmalıyorsun? What? Fall artık yani bence Pay to win'den sayılmıyor yani. Evet, geldik biz. Bakalım Çınar nerede? Abo, Indie Pice çıkarmış o. Indie Pice çıkarmış. Indie Pice çıkarmış. Kaçmamız lazım. O Indie Pice'dayken herkes risk altında şu an. Şöyle ufak bir vurduk. Indie Pice atak. Kaçıyor. Evet, şöyle bir saldıralım yani. Bir bakalım şöyle bir. Onun şey gemisi battı. Reset de çekmiş olabilir. Yardım. Nereye? Atladım. Abo. Oldum. Aha, gördüm Çınar'ı. Gördüm Çınar'ı. Oha, o nasıl aim lan? G3 kullanıyormuş. Abo. Yanında biri çatışıyor. Kobayın atak. Hemen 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 koşarak uçarak gideceğim.
Ne olmuş la burada? <laughs> Sizin tepkileriniz var ya, çok hoşuma gidiyor ya. Vallahi beni de bir yakalayanız zaten. Şeydeyken, Roblox'tayken de ama artık yakalayamayabilirsiniz. Çoğunlukla artık anime izleyeceğim var ya, yemin ederim gerçekten şey yapmaktan sıkıldım. Yani oyun oynamaktan gerçekten arkadaşlar, yani belirli bir süre oyun oynayınca, hani böyle fazla rahat kalınca gerçekten okulu özleyebiliyor bir insan ama okullar açıldıktan bir hafta sonra tekrardan bıkıyorsunuz yani. 3 ay tatil, bir hafta açık olacak okullar. Ben öyle düşünüyorum. Benim düşüncem öyle. Aha yatırdık. <laughs> Ne oluyor? Gel. Abi benim şeye ne oldu lan? Evet, hemen olay yeri intikal, olay yeri intikal. Oha o ne? O bu kim? Adam ona da baskın atmış. Çınar'a neden herkes dalıyor ya? Eko ne alaka yani? Hedef değişti. Hedef değişti. Eko Purna'ya gidiyoruz. <laughs> Tamam yeter bekle. Düt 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 düt. Ha vallahi ben olay yeri intikal yapıyorum Spitfire'la. Hemen şöyle gidelim. Şuradaki ne lan? Saldırın. Ne oldu lan? Neredesin? Köpek. Lan.
Vur bunu, vur vur vur. Abi. Koko. Koko, ağzına sıçtım ben şimdi senin Koko. Hayır. Şey ne yapıyorum? Hmm. Tut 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 tut. Ne yapıyor lan o adam? Ha? Geliyorum. Esat Suri bum bum. Vallahi ben B2 Esat Suri bum bum diyorum yani. Bu bende önceden beri böyle. Hayır. Ben varım. Kaç. Uyarı. Abo. Lan. Sen gemiyi mi kaptırdın? Evet. Bravo. Bu adam tanka hak etti. Ciddileşeceğiz. Evet. Abo.
Mouse is coming. Hemen saldırı. Beni bu tankla alamayacağını umut ediyorum. İyi kaçlar ya. O adamdaki pinge bak ya. Uçak <laughs> uçağa düştü. Bayağı da basit oldu. Bu T-72 gayet güzel ha. Ayda köprünün yıkılması işte güzel olmadı ha. Bu köprüler buglandı oyunda gerçekten, yapımcılar size söyleyeyim. Köprüyü onardıktan sonra üzerinden geçemiyoruz. Düzeltin bunu. Köprünün içinden geçiyoruz bildiğin. Baksanıza, baksana yapımcılar, yani yerin içine giriyor lastiklerim benim. Baksanıza yani böyle bir şey mümkün mü? Belki de uzaklaşmam gerekiyor. Ben kaçmak. Baksanıza yani ben buraya girersem düşeceğim. Açıkça söyleyeyim. Köprüden geçebilmek bu kadar zor olmamalı. Daha ne kadar beklemem gerekiyor? Böylesi daha güzel bence. Zaten işe yaramıyor oğlum köprü. Ha, bir daha yıktım köprüyü abi. Yapılan şeye bak abi. Köprüyü yapıyoruz. Gelmiyor yani. Nasıl bir bug'dur bu ya?
Yani illaki hovercraft'la falan mı gitmem lazım benim? Hah. Hah, gördüğünüz üzere. Köprü. Ha böyle. Oyun bana bir açıklama yap. Bana bir açıklama yap. İçinde sıkıştım değil mi köprünün? Hay ben böyle işin. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Çünkü oyun vallahi bayağı bir bıktı. O zaman beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın, sağlıcakla kalın.